Merhaba. Bu Covid-19 dönemlerinde hijyen kurallarına dikkat etmemiz çok güzel, çok önemli. Ancak bu hijyen kurallarını abartıp da ve aşırıya kaçıp da obsesif kompulsif bozukluğun temizlik, bulaşma takıntısı gibi süreç içine girmemeniz çok önemli. Bu iki yönden çok önemli. Birincisi, kendiniz daha sonrasında bunun bir takıntı hastalığı sürecine sokmanız açısından tehlikeli. İkincisi de beraber yaşadığınız çocuklarınızın aynı şekilde takıntı hastalığına maruz kalmalarına sebep olabilirsiniz. Lütfen kurallara uyun, hijyeninize dikkat edin ama bunu abartmayın. Çünkü eşyaları sürekli temizlemek, sürekli el yıkamak, sürekli her tarafı dezenfektanla yıkamak, sürekli çamaşır suyu kullanmak fayda değil, size zarar verebilir. Lütfen abartmayın.